Aslan payını duydunuz mu bilmem. Bugün sizlere aslan payını aslanın dilinden anlatayım. Bir gün acıkmış bir şekilde aslan, kurt ve tilki acıkmış bir şekilde ormana dalıyorlar. Arıyorlar, arıyorlar. Tabii ki avlanacak av arıyorlar. Biraz ileride üç tane hayvana rast geliyorlar. Avlanacak. Yani bakıyor ki karşılarında tavşanı görüyorlar, tavuğu görüyorlar ve kuzu görüyorlar. Ve hemen aslan tabii ki salyası akıyor. Sağındaki kurda sesleniyor. Diyor, kurt kardeş diyor. Şu üç hayvanı bize pay et diyor. Acıkmışız diyor. Tamam diyor. Kurt diyor, sayın kralım diyor. Aramızda cüssesi en küçük olan, en ufak olan kim var? Tilki var diyor. Tilkiye bu tavşan yeter diyor. Benim cüssem diyor biraz daha büyük. Tavuk da bana yeter diyor. Sizin cüsseniz hepimizden daha büyük ve aynı zamanda ormanda kralısınız. Kuzu da size yeter diyor. Tabii ki bu olaya öyle bir öfkeleniyor ki aslan tabiri yerindeyse gözlerden şimşekler çakıyor. Nasıl olur diyor, sen böyle bir pay yaparsın. Tabii elini pençesini kaldırıp pençesini bizim kurdun kafasına ortasına bir indiriyor. Bizim kurt bir seksen yerde. Mefta. Kurt ölüyor o esnada. Tabii bu olaya kim şahit oluyor? Tilki. Tilki de çok kurnaz. Tilki bu olayı görünce e, yani korkudan artık aslanın e, istediği şekilde bir pay yapmayı düşünüyor. Bir pay aklından geçiriyor. Kurnazlıkla e, korku arasında e, olaya şahit oluyor. Ve daha sonra aslan diyor, diyor tilki kardeş diyor. Diyor, gördüğün gibi kurt kardeş diyor, pay etmeyi diyor, doğru yapamadı diyor. Bir de sen de pay et diyor. Diyor sayın kralım diyor. Sabah kahvaltısı için tavşan size yeter diyor. Öğle yemeği için diyor size tavuk yeter. Diyor akşam yemeği de sizin kuzu sizin akşam yemeğiniz olsun diyor. Vay be. Aslanın öyle bir hoşuna gidiyor ki, öyle bir hoşuna gidiyor. Aslan çok hoşuna gidiyor bu pay etme olayından. Diyor tilki kardeş diyor, sen bu pay etme, sen bu payı yapma nereden öğrendin diyor bu pay yapmayı. Diyor sayın kralım diyor, siz o pençenizi diyor kurdun kafasına indirdiniz ya, oradan diyor ben pay etmeyi bir anda diyor öğren, öğrenir oldum diyor. Yani ölmemek için bütün payı sana verdim. Tabii bunu söylemiyor da içinden geçiriyor. Bu şekilde aslan e, bütün payı aslanlar o ormanda görmüş olduğu bütün hayvanları e, kendine e, layık görüyor ama yanındaki insan, yanındaki hayvan aç mı tok mu ona hiçbir şekilde aldırış etmeden bütün lokmayı mideye indiriyor. Bu şekilde aslan payı aslında e, ifade edilirken bütün e, ortada bir pay edecek bir şey varsa o pay edecek bütün e, malı ya da eşyayı ya da bütün değeri kendi kendisine isteme olayı aslında aslan payı deniliyor. Tabii ki e, bu ormanların ka- e, kanunu, bu ormanlarda yaşayan hayvanların kanunu tabiri yerindeyse tabii ki biz insanlar arasında daha adil bir şekilde, daha e, güzel bir şekilde kendi e, var olan bir hak varsa o hakkın eşit bir şekilde herkese pay edilmesi gerekiyor ki düzen bozulmasın, ki insanlar huzur içerisinde birbirlerini kırmadan, birbirlerine darılmadan bu hayatı, bu geçici olan dünya hayatını geçirebilsin. Yoksa en ufak bir e, mal kavgasında, mal paylaşımında özellikle kardeşler arasında oluşabilecek e, kırgınlıkların çoğunu biz e, çoğu zaman şahit olmakta olabilmekteyiz. Dolayısıyla bunlara hiç gerek yok. E, bizler e, yaşamış olduğumuz bu zamanda e, bu tür e, olumsuz durumlara ehemmiyet göstermememiz gerekiyor. Bugün buradayız, yarın yokuz belki. Ve bu dünyanın nimetlerini hiçbir zaman ya da bu dünyadaki o var olan malı, e, mülkü hiçbir şekilde ya da makamı hiçbir şekilde e, mezara kadar götüremiyoruz. Her şey burada kalıyor. O yüzden e, bizim e, geçici olarak sahip olacağımız bazı e, değerler için bu kadar bencilce hareket etmemek gerekiyor. Hepinize e, saygıyla, sevgiyle selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.